Merhabalar. Bu ünitede resmi yazının ne olduğunu, kamu kurum ve kuruluşlarının iletişimini sağlayan resmi yazışmalarda uyulması gereken usul ve kuralların neler olduğunu, adli yargı sistemimizde uygulanan adli yazı ve yazışma yöntemlerini kavramaya çalışacağız. Adli yazışma işlemleriyle başlayalım. Resmi yazı ile kamu kurum ve kuruluşlarının kendi aralarında veya gerçek ve tüzel kişilerle iletişimlerini sağlamak amacıyla yazılan yazı, resmi belge, resmi bilgi ve elektronik belgeler ifade edilmektedir. Resmi yazışmalarda uygulanacak esas ve usuller hakkında yönetmelik, resmi tüm kurum ve kuruluşlarda uyulması gereken genel ilkeleri göstermesine ve bu ilkelerin adli yargı organlarında bağlamasına karşın, adli yazışmaların kendisine özgü yazışma kuralları ve söz konusu yönetmelikten farklılık gösteren yazışma usulleri vardır. Adli yazışma işlemleriyle başlayalım. Resmi yazı ile kamu kurum ve kuruluşlarının kendi aralarında veya gerçek ve tüzel kişilerle iletişimlerini sağlamak amacıyla yazılan yazı, resmi belge, resmi bilgi ve elektronik belgeler ifade edilmektedir. Resmi yazışmalarda uygulanacak esas ve usuller hakkında yönetmelik, resmi tüm kurum ve kuruluşlarda uyulması gereken genel ilkeleri göstermesine ve bu ilkelerin adli yargı organlarını da bağlamasına karşın, adli yazışmaların kendisine özgü yazışma kuralları ve söz konusu yönetmelikten farklılık gösteren yazışma usulleri vardır. Adli yazışma işlemlerinden olan tutanak, belgelenmesi gereken bir durumu tespit edenler tarafından imzalanan belge, zabıt varakasını ifade eder. Bir olayın anlatılması, mahiyetinin belirlenmesi durumunun yazılı olarak belgelendirmesi gibi kapsamı çok geniş konularda tutanak düzenlenebilir. Tutanakların şekil ve usul bakımından nasıl düzenlenmesi gerektiği hususunda sadece Cumhuriyet Başsavcılıkları ile adli yargı ilk derece ceza mahkemeleri kalem hizmetlerinin yürütülmesine dair yönetmelikte yer verilmesine karşın tutanakların içeriği, yani tutanakta bulunması zorunlu unsurlar yönünden bir takım yasal düzenlemeler mevcuttur.
Yargılama usulünde çok çeşitli tutanaklar tutulmakla birlikte sıklıkla tutulan tutanaklar şunlardır. Soruşturma aşamasında ifade veya sorgu tutanakları, arama tutanağı, el koyma tutanağı, keşif tutanağı, otopsi tutanağı, ölü muayene tutanağı, yer gösterme tutanağı, olay yeri tespit tutanağı, dosya inceleme tutanağı, bilirkişi yemin ve dosya teslim tutanağı, imha tutanağı, yakalama tutanağı, emanet eşya tutanağı, teslim ve tesellüm tutanağı. Kovuşturma ve yargılama aşamasında tensip tutanağı, duruşma tutanakları, keşif tutanağı, bilirkişi yemin ve dosya teslim tutanağı, emanet eşya tutanağı, teslim ve tesellüm tutanağı, ilan asma ve indirme tutanağı, tereke tespit tutanağı, delil tespit tutanağı. Hazırlanan tutanak hakim ve zabıt katibi tarafından derhal imzalanır. Müdafi veya vekil sıfatıyla hazır bulunduğu işlemlerle ilgili tutanakta avukatın isim ve imzasına da yer verilir. Tutanak, işlemin yapıldığı yeri, zamanı ve işleme katılan veya ilgisi bulunan kimselerin isimlerini içerir. Adli yazışma işlemlerinden bir diğeri olan istinabe, yani diğer adıyla talimat, davanın görülmekte olduğu mahkemeye gönderilmek için başka bir yerde bulunan bir tanığın oradaki mahkeme tarafından ifadesinin alınmasıdır. Adli yargıdaki istinabeyi Cumhuriyet Başsavcılığı veya mahkemelerin dosyalarıyla ilgili olmasına karşın yetki sınırları dışında bulunması nedeniyle yapamadıkları keşif icrası, tanık beyanı ya da şüpheli ifadesinin alınması, bilirkişi raporunun temini gibi durumlarda söz konusu yerde bu işlemleri yapmakla görevli ve yetkili birimlerden yardım talep etmesi olarak da nitelendirebiliriz. İstinabe, soruşturma ve yargılama usulüne ilişkin hükümlere tabi olduğunda, Cumhuriyet Savcısı ancak başka yer Cumhuriyet Başsavcılığına istinabe gönderebilir. Mahkemeler ise istinabeye konu işlemi yapmakla yetkili ve görevli mahkemeye istinabe yazabilirler. Son olarak yargılama makamının bir kararın yerine getirilmesi konusunda belli bir makama yazdığı yazı olan müzekkereden bahsedelim. Mahkemeler ve Cumhuriyet Savcıları dosyaları ile ilgili olarak aldıkları kararların yerine getirilmesi amacıyla kolluk, kamu veya tüzel kurum ve kuruluşlarına, mahkemeler aynı yer veya başka yer mahkemelerine, savcılar ise başka yer Cumhuriyet Başsavcılığına müzekkere yazabilir. Müzekkereler istinabeden farklı olarak yasalarla belirlenmiş yazım kuralları bulunmaz, soruşturma usulüne ilişkin hükümler uygulanmaz. Resmi veya özel tüm kurum veya kuruluşlara yazılabilir.
Adli yargıda müzekkerenin konusu sınırsız olmakla birlikte adres tespiti, incelenip iade edilmek üzere dosya getirtme, gönderme, emanete alma, hastaneye sevk, nüfus kaydının celbi, suç ihbarı, tapu kayıtlarının istenilmesi, tarafların mali ve sosyal durumlarının araştırılması, bilirkişi tespiti, sanık, mağdur veya tanığın zorla getirilmesi, sanığın yakalanması gibi hususlar sıkça müzekkere nedeni olabilmektedir. Resmi yazışma ortamlarını şöyle özetleyebiliriz. Kamu kurum ve kuruluşları arasında yazılı iletişim, kağıt kullanılarak veya elektronik ortamda yapılır. Elektronik ortamda yapılan yazışmalar bu ortamın özellikleri dikkate alınarak kaydedilir, dosyalanır ve ilgili yerlere iletilir. Kayıtların taraflara verilmesi veya başka kurumlara gönderilmesi gibi durumlarda gelen yazı kağıda dökülerek de işleme alınabilir. Kağıtla yapılan resmi yazışmalarda bilgisayar kullanılır. Adalet Bakanlığı'na bağlı tüm birimler UYAP bilişim sistemine dahil edilmiş, hakim ve cumhuriyet savcıları dahil tüm adalet personeline güvenli elektronik imza sertifikası temin edilerek güvenli elektronik imza atılmasına olanak sağlayan elektronik imza aparatı dağıtılmıştır. UYAP ile bütünleşmesi sağlanan tüm kamu kurum ve kuruluşları arasındaki yazışmaların kağıt kullanılmaksızın elektronik ortamda yerine getirilmesi zorunluluğu getirilmiştir. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarında resmi yazışma kurallarını belirlemek, bilgi ve belge alışverişinin sağlıklı, hızlı ve güvenli bir biçimde yürütülmesini sağlamak amacıyla resmi yazışmalarda uygulanacak esas ve usuller hakkında yönetmelik yayınlanmıştır. Yönetmelik uyarınca yazı kağıdının sayfa düzeni üst, alt, sol ve sağ kenarından 2,5 santim boşluk bırakılarak düzenlenir. Resmi yazılar en az iki nüsha olarak düzenlenir. Biri ilgili kurum veya kuruluşa gönderilir, diğeri de dosyasına takılır. Bilgisayarla yazılan yazılarda Times New Roman yazı tipi ve 12 karakter boyutunun kullanılması esastır. Başlık, kağıdın yazı alanının üst kısmına ortalanarak yazılır. İlk satıra TC kısaltması, ikinci satıra kurum ve kuruluşun adı büyük harflerle, üçüncü satıra ise ana kuruluşun ve birimin adı küçük harflerle ortalanarak yazılır. Başlıkta yer alan bilgiler 3 satırı geçemez.
Resmi yazışmalarda Başbakanlık tarafından belirlenen kodlama sistemine ve dosya planına uyulması zorunludur. Sayı ve evrak kayıt numarası dosya planına göre verilir. Başlığın son satırından 2 aralık aşağıda ve yazı alanının en solundaki sayı yan başlığından sonra yazılır. Bu ifadeden sonra kod numarası verilir. Kod numarasından sonra kısa çizgi işareti konularak dosya numarası, dosya numarasından sonra yine kısa çizgi işareti konularak evrak kayıt numarası yazılır. Genel evrak biriminden sayı verilmesi durumunda araya eğik çizgi işareti konulur. Evrak kayıt numarası yazıyı gönderen birimde veya kurumun genel evrak biriminde aldığı numaradır. Yazının yetkili amir tarafından imzalanarak ilgili birimden sayı verildiği zamanı belirten tarih bölümü, sayı ile aynı hizada olmak üzere yazı alanının en sağında yer alır. Sayının bir aralık altına, konu yan başlığından sonra başlık bölümündeki TC kısaltması hizasını geçmeyecek biçimde yazının konusu yazılır. Konu anlamlı ve özlü bir şekilde ifade edilir. Konu kısmında hakkında yahut ile ilgili gibi ifadeler bulunmaz. Yazının gönderildiği kurum, kuruluş ve kişi ile bunların bulundukları yeri belirtir. Bu bölüm konunun son satırından sonra yazının uzunluğuna göre 2-4 aralık aşağıdan ve kağıdı ortalayacak biçimde büyük harflerle yazılır. Yazının gönderildiği yerin belirlenmesine ilişkin diğer hususlar parantez içinde küçük harflerle ikinci satıra yazılır. İlgi, yazılan yazının önceki bir yazıya ek ya da karşılık olduğunu veya başka bazı belgelere başvurulması gerektiğini belirten bölümdür. Gönderilen makam bölümünün iki aralık altına ve yazı alanının soluna küçük harflerle yazılır. İlgili kısımda yazının sadece tarihi ve kayıt numarası değil, sayı kısmının tamamı yer almalıdır. Metin ise ilgiden sonra başlayıp imzaya kadar süren kısımdır. Metne ilginin son satırından itibaren 2 aralık, ilgi yoksa gönderilen yerden sonra 3 aralık bırakılarak başlanır. Metne konu olan kişilerin varsa sicil numaraları yazılmalıdır. Paragraf başlarına yazı alanının 1,25 cm içerisinden başlanır. Paragraf başı yapılmadığı durumlarda paragraflar arasında bir satır aralığı boşluk bırakılır. Önemli sayılar rakam ile yazıldıktan sonra parantez içerisinde yazı ile de gösterilebilir. Yazı, Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan imla kılavuzu ile Türkçe sözlük esas alınarak dil bilgisi kurallarına göre yaşayan Türkçe ile yazılır. Alt makama yazılan yazılar rica ederim, üst ve aynı düzey makamlara yazılan yazılar arz ederim, üst ve alt makamlara dağıtımlı olarak yazılan yazılar arz ve rica ederim biçiminde bitirilir.
Metnin bitiminden itibaren 2-4 aralık boşluk bırakılarak yazıyı imzalayacak olan makam sahibinin adı, soyadı ve ünvanı yazı alanının en sağına yazılır. İmza ad ve soyadın üzerinde bırakılan boşluğa atılır. Elektronik ortamda yapılacak yazışmalarda imza yetkisine sahip kişi yazıyı güvenli elektronik imzası ile imzalar. Yazıyı imzalayanın adı küçük, soyadı büyük harflerle yazılır. Metin ise ilgiden sonra başlayıp imzaya kadar süren kısımdır. Metne ilginin son satırından itibaren 2 aralık, ilgi yoksa gönderilen yerden sonra 3 aralık bırakılarak başlanır. Metne konu olan kişilerin varsa sicil numaraları yazılmalıdır. Paragraf başlarına yazı alanının 1,25 cm içerisinden başlanır. Paragraf başı yapılmadığı durumlarda paragraflar arasında bir satır aralığı boşluk bırakılır. Önemli sayılar rakam ile yazıldıktan sonra parantez içerisinde yazı ile de gösterilebilir. Yazı, Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan imla kılavuzu ile Türkçe sözlük esas alınarak dil bilgisi kurallarına göre yaşayan Türkçe ile yazılır. Alt makama yazılan yazılar rica ederim, üst ve aynı düzey makamlara yazılan yazılar arz ederim, üst ve alt makamlara dağıtımlı olarak yazılan yazılar arz ve rica ederim biçiminde bitirilir. Metnin bitiminden itibaren 2-4 aralık boşluk bırakılarak yazıyı imzalayacak olan makam sahibinin adı, soyadı ve ünvanı yazı alanının en sağına yazılır. İmza ad ve soyadın üzerinde bırakılan boşluğa atılır. Elektronik ortamda yapılacak yazışmalarda imza yetkisine sahip kişi yazıyı güvenli elektronik imzası ile imzalar. Yazıyı imzalayanın adı küçük, soyadı büyük harflerle yazılır.